Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. 7000 yıllık ata tohum buğdayımızı şimdi viyollerimize hazırladık. Toprağını koyduk, saçtık. Şu an çok fazla bu tohum buraya. Ama burada yani bunun 1/4'i oranında dahi olsa yine fazla ama elimizdeki buğdayın hepsini tamamını saçtık. Zaten 4-5 başak vardı. Onları da verdim buraya. Şimdi bu şekilde buğdayımızı koyduk. Bakteriyel gübreyle ıslatmıştık. Şimdi potasyum poliakrilatımızı şöyle alıyoruz arkadaşlar. Yaklaştır oğlum. Tuz şeklinde. Şimdi biraz uzaklaştır. Şu şekilde üzerine serpiyoruz. Yaklaşık şu an bu 5 çay kaşığı, yani 10 çay kaşığı, o da eşittir 10 gram mı? 10 gram. Şöyle bir çimdik daha atayım. Şöyle her tarafı eşit olsun. Potasyum poliakrilatımızı da attık. 5 yıl boyunca su tutmasını sağlayacak. Şimdi bunu da göstereceğim arkadaşlar size. Bu da bakteriyel gübremiz. Şimdi potasyumu oğlum odakla. Ne işe yaradığını hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Üzerine sıkıyorum. Hem bakteriyel gübre hem de nemlenmesi için. Potasyum bu suyun hepsini kristale çevirecek. Hidrojele çevirecek. Yaklaşık 10 gram attım buraya, 10 litre suyu hapsedebilme özelliğine sahip arkadaşlar. Şimdi şöyle göster oğlum. Bakın arkadaşlar, kara dönüştü. Yani kar gibi bir şekle dönüştü. Suyu komple hapsetti ve tohuma bağladı. Bunu 5 yıl boyunca aktif şekilde yapar arkadaşlar. Evet, daha da pulcuk. Aynı mısır patlağı gibi, kar tanesi gibi. Geniş al oğlum yukarıdan. Geniş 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 al. Hepsini. Şimdi hem bitkiye su verip çürütmeyecek hem de su verecek. İkisini aynı anda. Yani istediği kadar su verecek. Şimdi ben bunu tekrardan sıkacağım. Biraz daha kaldır oğlum yukarıya. Kaldır. Şimdi gübreli suyumuzu hapsediyor bu. Ne gübremiz telef oluyor arkadaşlar, ne bitki susuz kalıyor, ne de sürekli sulamamıza gerek yok. Bir kere yağmur yağdığı zaman tüm suyu hapsedecek.
Bitki istedikçe sürekli suyunu verecek ve bunu tam 5 yıl yapacak. Şimdi bu kadar su buna yeterli. Zaten toprakta nemli. Potasyum da var. Evet, görüyorsunuz ne hale getirdi. Yukarıdan tut babam biraz da. Yukarı kaldır kaldır şöyle tam alsın. Evet, şimdi videoyu da fazla uzatmadan üst toprağını bırakalım. Bugün 8 Şubat 2022. 7000 yıllık ata tohumu buğdayımızı, potasyumumuzu, gübremizi hepsinin aynı anda testini yapıyoruz arkadaşlar. Amacımız çiftçimize fayda sağlamak. Bu güzel teknolojiyi, bu yeni güzel tarımı tüm herkese ulaştırıp susuz yerlerde istenilen tarımın yapılabileceğini, şu ekonomik darboğazda insanların ayakta kalabileceklerini, bu gübre baronlarına mahkum olmayacaklarını hepsini anlatan bir video arkadaşlar. Umarım beğenir, faydalanırsınız. Bizler bunu yapıyoruz arkadaşlar. Bu sene 50 dönüm kabağımız olacak. Kıraca ekilecek. Yine 7000 yıllık ata tohum buğdayımız var. 6 dekar ekili. Bak bak bak. Bak. Görüyor musunuz? Ne hale getirdi suyu bakın. Evet, ekim işlemi bitti. Şimdi tekrardan şöyle üstünden az bir şey daha üstü nemli kalsın diye şöyle bir, zaten toprak nemli de, şöyle bir geç vereyim. Hepsi bu kadar arkadaşlar. 8 Şubat 2022 bugün tarihimiz. Şimdi saatimizde zannedersem 15 kaç? 17. 17 küsür. 17 diyelim. Bu saatte ekimini yaptık. Hadi vatana millete hayırlı uğurlu olsun.